Evet arkadaşlar, YouTube videomuza hoş geldiniz. Ben Volkan Taş, matematik öğretmeni. Videomuza permütasyon konusunun ikinci videosuna devam edeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi burada bazı soru tiplerini yapmak için bir bilgi vermişiz arkadaşlar. İsterseniz okuyalım. N elemanlı bir kümenin elemanlarını kullanarak anlamlı ya da anlamsız kaç kelime yazılır? Bu tarz sorularımız var arkadaşlar. Nasıl yapıldığını söyleyelim. Kullanılan harflerin hepsi farklı iş olarak düşünülüp çarpma kuralı uygulanır. Güzel. Soruda şart var ise çözümü öncelikle oradan başlanması gerekir. Harfleri birbirinden farklı veya bu anlamda cümle geçmiyor ise bir harf tekrar kullanılabilir. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Bir harf tekrar kullanılabilir. Ne diyor? Harfleri birbirinden farklı veya bu anlamda cümle geçmiyor ise. Yani harfleri birbirinden farklı demiyorsa kullanılan bir harf bir daha kullanılabilir. Bir de sesli ünlüler var. Bunları da bilmemiz gerekiyor ki biliyorsunuzdur bunları. Söylememize gerek bile yok arkadaşlar. Şimdi bakalım bu bilgi içeriğinde nasıl yapmamız gerekiyor soruları. Şimdi burada bir A kümesi var. Sportman kümesinin harfleri kullanılarak anlamlı veya anlamsız 6 harfli kaç farklı kelime yazılabilir demiş arkadaşlar. Bakın şimdi burada aranan şey 6 harf olması. Bakın çiziyorum. 3, 4, 5, 6 harfli bir kelime yazacağız arkadaşlar. Elimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane harf var arkadaşlar. Biz deriz ki birinci harfe 8 farklı harfin hepsini yazabiliriz. Burada herhangi bir şart sunmadığı için yani bir kullandığımı bir daha kullanabilirim. Yine 8 tane yazabilirim arkadaşlar. Yani dememiş harfleri tekrarsız ya da ne bileyim harfleri birbirinden farklı dememiş. O yüzden hepsini kullanabiliriz arkadaşlar. Çarpma kuralı uyguluyorduk arkadaşlar bildiğiniz gibi. 6 tane 8'i çarparsanız yan yana 8 üzeri 6 yapar arkadaşlar. Buradan sizin bunu aşmanızı istemezler. Büyük bir sayı çünkü cevapları da bu şekilde verir arkadaşlar bize. Şimdi burada bir şartımız var. 6 harfli S ile başlayıp R ile biten. Yine 6 harfli demiş arkadaşlar. Yine 6 harfimizi çiziyoruz. Her zaman 6 harfli olmayabilir tabii ki. Verilen şarta göre değişir. S ile başlayacak. Yani arkadaşlar kesinlikle S harfi gelecek. Yani şunu söylüyor. Buraya sadece bir tane harfi kullanabilirim. Başka harf kullanamam. R ile bitecek diyor. Yine buraya da arkadaşlar bir harfi kullanabilirim. Yine kelimeleri tekrarsız demediği için bir kullandığımı bir daha kullanabilirim. Yani S harfi yine burada olabilir arkadaşlar, değil mi? 1, 2, 3, 4, 8 tane var saymıştık. Yine 8, 8, 8, 8 arkadaşlar. Yani bu da 8 üzeri 4 olarak söyleyebiliriz arkadaşlar.
4 harfli ünlü harf ile başlayıp diyor arkadaşlar. 4 harfli ünlü harf ile başlayıp. Şimdi 4 harfli yapalım şöyle. Ünlü harfler burada hangileri arkadaşlar? O ve E değil mi arkadaşlar? Yani diyor ki buraya sadece O ve E yazabilirsin diyor. Ünsüz harfle biten. Yani S, P, R, T, M, N. Geriye kalan 6 tanesi de S, P, R, T, M, N ile bitecek arkadaşlar. Ve diyor ki harfleri tekrarsız kaç kelime yazılabilir? Bakın bu önemli. Bir kullandığın harfi bir daha kullanamazsın diyor. O zaman biz şöyle yapalım. Ünlü ile başlaması için buraya ancak 2 tane harf yazabilirim. Ünsüzle bitmesi için buraya ancak 6 tane harf yazabilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Peki buralara ne yapacağız? Harfleri tekrarsız demiş ya, ne yapmamız gerekiyor? Şöyle düşünün. Bir tane harfi burada kullandım diyelim. Bir tane harfi burada kullandım. Değil mi arkadaşlar? Elimde 8 tane vardı. 6 tane kalmaz mı arkadaşlar? 6'sını buraya kullanırsın. 3 tane şimdi kullanmış oldum. Bir daha kullanamam. 5 tanesini de buraya kullanmış oluruz arkadaşlar. Çarptığımız zaman 2 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 6'dan. Bunu size çarptırırlar arkadaşlar. Çok büyük sayı değil çünkü. 6 kere 6 36, 2 kere 5 10. 36 ile 10'u çarparsanız 360 yapar. Önemli arkadaşlar. Şimdi geldik D şıkkına. Diyor ki 4 harfli S'nin mutlaka bulunduğu kaç kelime yazılabilir arkadaşlar? 4 harfli S'nin mutlaka bulunduğu. Şöyle yapalım isterseniz. S burada da olabilir, burada da olabilir, burada da olabilir, burada da olabilir. Her durumu ayrı ayrı düşünüp toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz onu genelde kullanmayız. Biz genelde bulunmadığı bulunmadığı konularda şöyle yaparız. Şimdi bu 4 harflerin içerisinde S vardır ya da yoktur değil mi arkadaşlar? Tüm durumların içerisinde S vardır ya da yoktur. Ya başka bir ihtimal yok galiba. Bu bütün harfler için geçerlidir. P vardır ya da yoktur. T vardır ya da yoktur değil mi arkadaşlar? Tüm durumlardan S'nin bulunmadığını çıkartırsak, bulunmadığı, geriye S'nin bulunduğu kalmaz mı arkadaşlar? Bu daha mantıklı bir, tek hamlede yapabileceğimiz bir sorudur. S'nin mutlaka bulunduğu. Bilmem anlatabildim mi? O zaman tüm durumlar 4 tane harflerden tüm durumlardan S'nin bulunmadıklarını 4 harfleri çıkartırsak S'nin geriye ne kalır arkadaşlar? Bulundukları kalır. Peki tüm 4 harfli kelimeler biliyorsunuz ki 8 tane harfimiz vardı Sportman'de. Hepsini kullanabilirim. S'nin bulunmadığı deyince S'yi hiç kullanmayacağım arkadaşlar. Yani S'yi kullanmazsak geriye kaç tane kalır harf? 7 tane harf kalır. S'nin bulunmadığı arkadaşlar değil mi? O zaman 8 üzeri 4'ten 7 üzeri 4'ü çıkartırsanız bu şekilde size cevabı buldurabiliriz arkadaşlar. Diğer sorularımıza geçelim.
Sporcu kelimesinin harfleri yerleri değiştirilerek 6 harfli kaç kelime yazılabilir? Arkadaşlar harflerin yerini değiştirmek ne demek? Yine cümleyi anlamalıyız arkadaşlar. Yerleri değiştirmek şu demek arkadaşlar. Önemli bir ifade. Bir kullandığını bir daha kullanamazsın. Sadece bu harfleri kullan diyor yani. Anlatabildim mi? Harflerin yerleri değiştirilecek. 6 harfli. Yani S'yi buraya kullandığım zaman S'yi bir daha buraya kullanabilirim ama yerlerini değiştiririm. Bir daha S'yi burada kullanamam. O yüzden tekrarsız demek yani. Anlatabildim mi? Güzel. Harflerin yerleri değiştirilerek demiş. 6 harfli kaç kelime yazılabilir demiş. Şimdi burada yine sporcuda 6 tane harfimiz var. İlk harfi 6'sını kullanabilirim arkadaşlar. Harfleri tekrarsız olduğu için bir tanesini kullandım. 5 kaldı. 2 tanesini kullandım arkadaşlar. 4, 3, 2, 1. Yani buradan 6, 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2, 1 yaparsanız arkadaşlar 30, 120, 360, 720 olarak söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit olayımız aslına bakarsanız. Şimdi geldik aynı harf sorusunun rakamlı sorularına arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanları kullanılarak 4 basamaklı demiş. Güzel. Kaç farklı sayı yazılabilir? Rakamları farklı kaç değişik sayı yazılabilir? Kaç farklı çift sayı yazılabilir? Kaç farklı tek sayı yazılabilir? Güzel arkadaşlar. Kolay soru. Yine yaptığımız daha yeni harf sorularının aynısı. Şimdi 4 basamaklı dediği için A şıkkında 4 basamaklı çizelim arkadaşlar. Kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi burada farklı dediği şey yani sayıların farklı olması, şeylerin rakamların farklı olması değil. Kaç farklı sayı yazılabilir demiş. 6 tane rakamımız var arkadaşlar. 6'sını kullanabilirim. Bir de 6'sını kullanabilirim. Bir de 6'sını, bir de 6'sını kullanabilirim. 6 üzeri 4 yapar arkadaşlar. Bu kadar basit olay. Rakamları farklı. Bakın bununla bu farklı şey. Kaç farklı sayı? Rakamları farklı. İkisi farklı şey demek. Yine 4 basamaklıydı arkadaşlar. Bu birinci ibarede verilmişti artık. Hepsinin 4 basamaklı olacağı anlamına geliyor. Şimdi 6 tane rakamımız var. Hepsini kullanabilirim değil mi arkadaşlar? Rakamları farklı olduğu için bir tanesini kullandım. 5 tane kalır geriye. 2 tanesini kullandım 4. 3 tanesini kullandım. 3 tane kalır geriye arkadaşlar. Çarparsanız 30, 120, 360 olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. C şıkkı kaç farklı çift sayı yazılabilir arkadaşlar? Yine 4 basamaklıydı. Çift sayı olması için biliyorsunuz ki son basamağının çift sayı olması lazım. 2, 4, 6 olması gerekiyor arkadaşlar. Yani 3 tane sayı yazabilirim, kullanabilirim burada. Bir kullandığımı bir daha kullanabilirim. Çünkü rakamları farklı dememiş. Kaç farklı çift sayı dememiş. Rakamları farklı dememiş en azından. Bir kullandığımı bir daha kullanabilirim. 6. Bir daha kullanabilirim. 6, 6, 6. 6'nın küpü çarpı 3 arkadaşlar.
Kaç farklı tek sayı yazılabilir demiş arkadaşlar. Aynı şekilde tek sayı olması için son basamağın tek sayı olması lazım. 1, 3, 5 yani 1, 3, 5. Buradan da 3 tane 6, 6, 6. Yine cevap aynıdır arkadaşlar. Buradan siz bir sayı kümesi yazdığınız zaman yarısı tek sayıdır, yarısı çift sayıdır. Yani tek ve çift sayıların sayısı eşittir birbirine arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi geldik daha güzel bir soruya. Çünkü işin içerisinde 0 giriyor arkadaşlar. 0 girmesi işi biraz daha güzelleştiriyor. 5, 0, 5, 6, 7, 8 kümesinin elemanı kullanarak 4 basamaklı. Yine 4 basamaklı demiş. Yani 4 basamaklı demesi illa her zaman 4 basamağa çıkacağı anlamına gelmiyor. Şimdi arkadaşlar kaç farklı sayı yazılabilir? Bakın A şıkkını yapalım. 1, 2, 3, 4. 4 basamaklı dedi. Şimdi bir kullandım bir daha kullanabilirim. Herhangi bir şart yok. Yalnız birinci basamağa 0 yazamayız değil mi arkadaşlar? Sadece 5, 6, 7, 8 yazabiliriz. 5, 6, 7, 8 birinci basamağa. 4 tane sayı yazabilirim. Çünkü 0 yazarsanız artık bir basamak düşer, 3 basamaklı olur. 4 basamaklı olmaz. Ama şimdi artık ikinci sayıya 0 yazabilirim değil mi arkadaşlar? Yani 0 da kullanabilirim. O zaman bu 5 sayının hepsini kullanabilirim. Rakamları farklı dememiş çünkü. 5 sayının hepsini kullanabilirim. 5 sayının hepsini kullandım arkadaşlar. 4 çarpı 5'in küpü. Bu da 125 yapıyordu. 4 ile çarparsanız arkadaşlar 500 yapar. B şıkkı rakamları farklı kaç değişik sayı yazılabilir? Bakın arkadaşlar daha da güzelleşiyor olaylar. 4 basamaklıydı yine. 0 yazamıyorduk. 5, 6, 7, 8. 4 tane sayı yazdım. Şimdi arkadaşlar rakamları farklı demiş. Bir kullandığımızı bir daha kullanamayız. Dikkat, lütfen dikkat edin. Şimdi ben buraya artık 0'da yazabilirim. 0, 5, 6, 7, 8 değil mi arkadaşlar? Ama ben bir tanesini burada kullanmıştım. Tamam, bu 5 sayıyı buraya yazabiliyorum ama bir tanesini kullanmıştım. Rakamları farklı demiş çünkü arkadaşlar. Önemli, çok önemli. Mesela 7'yi kullanmış olalım. Yine 4 tane kalır arkadaşlar geriye. Anlatabildim mi? Önemli. Bir daha söylüyorum. 0 yazabiliyordum. 5 tane sayı yazabiliyorum. Ama bir tanesini burada kullandım. Rakamları farklıydı çünkü. O zaman ne oldu buraya? 4 kaldı. İkisini kullandım arkadaşlar. 3, 2. 16, 48, 96 olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi C şıkkımızı yapalım. Güzel. Rakamları farklı. Önce D şıkkını yapalım isterseniz. Biraz daha kolay. Sonra C şıkkına geçelim. Kaç çift sayı yazılabilir demiş. Önce bunu yapalım, sonra bunu yapalım isterseniz. Kaç çift sayı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar bakın.
Çift sayı olması için son basamağının çift olması gerektiğini söylemiştik. Yalnız için içinde 0 varsa bu işi bozar. O yüzden biz her zaman bütün sorularda 4 basamaklıydı. 0'ı ayrı düşünürüz. Diğer sayıları yani çift olması için 6 ve 8 kalır geriye son basamağının. Bunu ayrı düşünürüz arkadaşlar. D şıkkını yapıyorum şu an. Kaç çift sayı yazılabilir? Çünkü 0 her zaman bozar olayı. Her zaman böyle yaparız arkadaşlar. Şimdi yapalım. İşlem daha kolaylaşıyor çünkü bizim için. 0 gelirse bir tane sayı gelmiş oldu değil mi arkadaşlar? Kaç çift sayı yazılabilir? Rakamlar farklı dememiş. 0, 5, 6, 7, 8 değil mi? 5 tane rakam var. Ama 0 yazamam buraya. 4 tanesini kullanabilirim değil mi arkadaşlar? Şimdi artık 5'ini de kullanabilirim. 5, 5. Çünkü rakamlar farklı dememiş. Gayet kolay oluyor bizim için. 2, 6 ve 8. 2 tane sayı yazabilirim. 0 yazamam. 4 tane yazabilirim arkadaşlar. Artık 5, 5. Bütün rakamları kullanabilirim. Çünkü rakamlar farklı dememesi düşünmenize bile gerek yok. Bütün rakamları kullanabiliyorsunuz çünkü. 5 kere 5, 25, 100 yapar arkadaşlar. Artı 25, 100, 200 yaptı arkadaşlar. Cevap 300'dür. Şimdi C şıkkını yapıyoruz. Lütfen buraya dikkat edin. Çünkü C şıkkı daha güzel. Hem rakamları farklı hem çift sayı arkadaşlar. Evet, çift sayı olduğu zaman 0'ı ayrı yazıyorduk galiba. 6 ve 8'i ayrı yazıyorduk galiba değil mi arkadaşlar? Bakın lütfen dikkat edin. 0'ı yazdım 1. 0 artık kullanamam. Niye? Çünkü rakamları farklıymış. 0'ı kullandım artık. Geriye 5, 6, 7, 8, 4. 2 tanesini kullandım arkadaşlar. 3, 2 kalır geriye. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel buraya kadar. 2 tanesi arkadaşlar. Şimdi burası lütfen önemli. Lütfen dikkat edin. Şimdi normalde buraya 0 gelmez değil mi arkadaşlar? 5, 6, 7, 8'i kullanabilirim değil mi? Hani 0 gelmiyor ya. Ama 6 ve 8'de bir tanesini kullanmıştım burada, rakamlar farklı demiş. Mesela 6'yı kullanmış olan 3 tane kalır geriye arkadaşlar. Şimdi geldim ikinci basamağa. 0, 5, 6, 7, 8 değil mi vardı arkadaşlar? Artık 0'ı kullanabilirim çünkü. Buraya 0 yazmadım gördüğünüz gibi. Artık 0 kullanabilirim. Ama 2 tane rakam kullandım burada. Mesela 8 ile 6'yı kullanmış olalım. 3 tane kaldı geriye. 3 tanesini kullandım. 2 tane kalır geriye arkadaşlar. Lütfen dikkat ediyorsunuz. 4 kere 3 24. 48 burası artı 3 kere 3 9, 18, 36 da burası arkadaşlar. 4, 84 tane sayı yazılabilirmiş arkadaşlar. Bu kadar basit olayımız. Şimdi geldik şu soruya arkadaşlar. Bunu ben yapacağım. Bunu siz düşünmeniz için ödev vereceğim. Cevabı diğer videoda veririm. Artık karşılaştırırsınız doğru mu yanlış mı diye. Bunu ben yapacağım ama.
Şimdi güzel bir soru. Biraz zorlayıcı olabilir. Biraz zorlayıcı değil sadece yani. Hani kolay ama sadece şimdi ayıkırsanız olayı merak etmeyin, yaparsınız. Kümesinin elemanları kullanılarak 300'den küçük kaç doğal sayı yazılabilir demiş arkadaşlar. 300'den küçük 3 basamaklı sayılar vardı. Mesela 2 ile 200'lerle başlayan, 100 ile başlayan değil mi arkadaşlar? Artı 2 basamaklı sayılar vardır 300'den küçük değil mi? Burada 3 basamaklı dememiş ki. 300'den küçük 3 basamaklı sayılar dememiş. 300'den küçük doğal sayı demiş değil mi? 2 basamaklılar var arkadaşlar. Bir de tek basamaklılar var değil mi? Şimdi ilk önce isterseniz birincisi olarak 3 basamaklı sayılara bakalım. Kaç tane varmış arkadaşlar? 300'den küçük olması için buraya bence birinci basamağa kesinlikle 1 ve 2 gelmesi lazım değil mi arkadaşlar? Başka bir seçeneğimiz yok. Yani iki tane sayı kullanabiliriz. Rakamlar farklı dememiş değil mi arkadaşlar? Tamam, bir kullandım bir daha kullanabilirim. Şimdi buraya artık hepsini kullanırsanız, yani 0, 1, 2, 3, 4 hangisini kullanırsanız kullanın. Yani 5'ini de kullanırsanız 300'den küçük olur. 5'ini de kullanırsanız. Çünkü niye? Rakamları farklı dememiş. Hepsini yazabiliriz arkadaşlar. Buradan kaç tane sayı geldi? 25 çarpı 2 50 tane sayı geldi. İkincisi iki basamaklı sayılar. İki basamaklı sayıların hepsi 300'den küçüktür. Herhangi bir şart yapmamıza gerek yok. Yalnız buraya 0 gelmez değil mi arkadaşlar? 5'ini kullanabilirim. Artık 0 gelebilir. Değil mi arkadaşlar? Pardon. 0 gelmez. 4 tanesini kullanabilirim. Artık ikinci basamağa 0 da gelebilir. 5'ini kullanabilirim. 4 çarpı 5'ten 20 yapar arkadaşlar. Bir basamaklı sayılardan hepsini kullanabilirsiniz. Çünkü hepsini yazdığınız zaman 300'den küçük olacak. Yani 0, 1, 2, 3, 4'ü yazabilirsiniz. Doğal sayı çünkü. Yani 5 tane sayı gelir. Toplarsanız kaç yapar arkadaşlar? 75 tane sayı yazabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha güzel bir soru bırakıyorum size buraya. 0, 1, 3, 5, 7, 9 kümesinin elemanları kullanarak 500'den küçük rakamlara tekrarsız 5 ile tam bölünebilen kaç farklı doğal sayı gelir? 5 ile bölünebilme kuralını bilirseniz, 500'den küçük olmasını düşünürseniz, rakamları tekrarsız bir kullanmanı bir daha kullanmazsanız neden yapmıyorsunuz arkadaşlar? Ödev olarak veriyorum. Diğer derste cevabını vereceğim. Karşılaştırırsınız arkadaşlar. Diğer videoda pardon. Şimdi faktöriyele biraz deneyelim isterseniz. Bu da tabii kullandığımız şeyler. Çok böyle hani üniversite sınavında soru olarak gelmese de bazı soruların içerisinde kullandığımız bir özelliktir. N doğal sayı elemanı olmak üzere birden n'ye kadar olan sayma sayılarının çarpımına n faktöriyel denir. Yani n faktöriyel deyince birden başlayarak 1, 2, 3, n eksi 1, n'ye kadar olan sayıların çarpımı. Örnek vermek gerekirse 6 faktöriyel 1, 2, 3, 5, 6'nın çarpımı. 4, 5, 6'nın çarpımı arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz. Ama biz genelde 6 faktöriyel deyince büyükten başlayıp küçüğe doğru gideriz arkadaşlar. Yani aynı şey demektir. Fark eden bir şey yoktur.
Mesela 6 faktöriyel 5, 4, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tabi bunların çarpımlarını ezberleyebilirseniz 720, 5 faktöriyel 120 arkadaşlar. Bu 24, 6, 2, 1. Bu şekilde bu sayılara bir kulak dolgunluğu olursa sizin için iyi olur. 0 faktöriyel de 1'dir arkadaşlar. Biz bunu kabul ederiz. 0 faktöriyelin 1 olduğunu kabul ederiz. Bir kabuldür arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi faktöriyel ilgili birkaç sorumuz var. Onları da yapalım isterseniz. Sonra dersimizi bitirelim arkadaşlar. Şimdi bir özellik var burada. N faktöriyel, hani biz n'den başlayarak sayıları düşürtüyorduk ya arkadaşlar. N-1 faktöriyelde bırakabilirsin diyor. 1'e kadar gitmene gerek yok. Ya da bir tane daha çıkardığın zaman n-2 faktöriyelde bırakabilirsin. Örnek vereyim mesela. Burada vermişim. 6 faktöriyel mesela. Diyor ki 6 çarpı 5 4 3 2 1 yazabilirim değil mi arkadaşlar? Ama diyor ki burada faktöriyelde bırakabilirsiniz diyor. Ya da 6 faktöriyeli 6 5 4 4 faktöriyelde bırakabilirsin diyor. Sadece 6 faktöriyel için geçerli değil tabii. Bütün faktöriyel için geçerli. Mesela 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyelde bırakabilirsin diyor. Yani illa açmana gerek yok diyor. Doğru bir özellik. Çünkü 8 faktöriyel deyince 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye gider. Aynı şey demektir değil mi arkadaşlar? Fark eden bir şey yok. Şimdi geldik şu soruya. 8 faktöriyel eksi 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyel demiş arkadaşlar. Şimdi biz faktöriyel sorularında en küçüğüne çevirmeye çalışırız. Yani bundaki en küçük sayı 5 faktöriyeldir. Hepsini 5 faktöriyel çevirmeye çalışırız. 8, 7, 6, 5 faktöriyelde bıraktım arkadaşlar. 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 faktöriyelde bıraktım arkadaşlar. Bölü 5 faktöriyel. Güzel. Buraya kadar sıkıntı yok. Peki hocam niye 5 faktöriyel çevirdik? En küçüğüne çevirdik. Çünkü arkadaşlar artık burada 5 faktöriyel parantezini alabilirim. 8, 7, 6, eksi 6. Çünkü 5 faktöriyel parantezini aldığınız zaman burada 8, 7, 6, burada da 6 kalıyor arkadaşlar. 5 faktöriyel. Artık çarpma durumuna geldi. Sadeleştirme yapabiliriz arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu şekilde işlemimizi yapabiliriz. 8 kere 7'yi 7 kere 6'yı çarpıp 6'dan çıkartabiliriz. Ya da başka bir şey söyleyeyim isterseniz. 6'lar da ortaktır. 6 parantezini alabilirsiniz. 8 çarpı 7 kalır. Eksi 1 kalır arkadaşlar burada. Bu daha kolay bir işlem olur. 56'dan 1 çıkartsanız 55. 55 çarpı 6 yaparsanız sonucu bulmuş olursunuz arkadaşlar. Aynı soru tarzı. Dediğimiz gibi ne yapıyorduk? İşlemlerimiz neydi? En küçüğüne çevirmek. En küçük burada gördüğümüz kadarıyla 7 faktöriyel. O zaman 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel eksi 8 çarpı 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel arkadaşlar.
Bu sefer ortaklar bunlar olduğu için diğer seferinde de öyleydi de gerçi çok zorlamamak için. Şimdi biraz daha işlemi basit yapalım. 8 çarpı 7 faktöriyeller ortak arkadaşlar. Burada 10 çarpı 9 kalır. Eksi burada da 1 kaldı arkadaşlar. Bölü 7 faktöriyel. Gördüğünüz gibi 7 faktöriyel gitti arkadaşlar. 10 kere 9. Burada 8 yazalım. 10 kere 9 91 çıkarsa 89 arkadaşlar. Çarptığımız zaman yine sonucu bulabiliriz. İşlemimiz bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi burada sayı yok arkadaşlar. Ne var? Burada harf var. Değil mi? Güzel. Peki şöyle yapalım isterseniz. Burada en küçük olan hangisi? N artı 2 mi? N artı 1 mi? N mi? N artı 1 mi? Tabii ki en küçük olan n'dir. O zaman buradaki hepsini n faktörüyle çevirmeye çalışalım. N artı 2 çarpı 1 çıkartın n artı 1. Hani arkadaşlar 1 çıkarta çıkarta gitmiyor muyduk? Aynı şey. N artı 2'nin kendisi 1 eksiği 1 çıkart n faktöriyel artık değil mi arkadaşlar? N faktöriyeli bıraktım. En küçüğünde bıraktım. Eksi. Bunu da n faktöriyel çevirelim. N artı 1. 1 eksiği n faktöriyelde yine bıraktık arkadaşlar. Bölü. Burası zaten n faktöriyeldi. N artı 1 çarpı 1 eksi n faktöriyel. Bakın hepsini n faktöriyel çevirdim. Gördünüz mü? Peki. Güzel. Şimdi burada n faktöriyeller ortak arkadaşlar. Hatta n artı 1 çarpı n faktöriyel ortak değil mi? O zaman n artı 1 çarpı n faktöriyel parantezini alabilirim. Ne kalır burada? Şöyle silersem n artı 2 eksi 1 kalır arkadaşlar. Bölü n faktöriyel parantezini alırsam, çünkü n faktöriyeller ortak arkadaşlar. 1 artı n artı 1. Bu şekilde söyleyebiliriz. N faktöriyeller gider değil mi arkadaşlar? N artı 1 çarpı burası da 2'den 1 çıkarsa yine n artı 1. Burası da n artı 2 kaldı arkadaşlar. Yani n artı 1'in karesi, ikisinin çarpımı n artı 1'in karesi demek, bölü n artı 2 kalır arkadaşlar. Bu kadar basit olayımız bu şekilde söyleyebiliriz. Aynen. İşlem hatası yapmadık galiba. Bir daha bakalım isterseniz. N faktöriyel n artı 1, n artı 1 parantezini aldım. N artı 2 eksi 1 kaldı. Güzel. Problem yok. N faktöriyel parantezini aldım. N artı 1 artı 1 kaldı. Güzel. N artı 1, n artı 1. Tamam. Bir problem yok arkadaşlar. Bu şekilde bırakabiliriz. Aynı şekilde yine bir sorumuzu yapalım arkadaşlar. Burada bitirelim artık. En küçük olan hangisidir sizce? Bence n eksi 2'dir. Hepsini n eksi 2'ye çevirmem lazım. N eksi 2 faktöriyel kalsın burada. Bunu da n eksi 2'ye çeviriyorum. N eksi 1. 1 çıkardığım zaman n eksi 2 faktöriyelde bıraktım arkadaşlar. N, n eksi 1, n eksi 2 faktöriyelde bıraktım arkadaşlar. Eksi n eksi 1 faktöriyel, pardon n eksi 1 çarpı 1 çıkarttığım zaman n eksi 2 faktöriyelde bıraktım arkadaşlar. Bir problem var mı? Hepsini n eksi 2'ye çevirdik arkadaşlar. Burada şimdi ortak olanlar nelerdir? N eksi 2 faktöriyellerdir değil mi? Faktöriyel parantezini alacağım. 1 artı n eksi 1 arkadaşlar kalır. Şu n eksi 2 faktöriyeli silersem bölü N-2 faktöriyel, bir de n-1'ler ortak değil mi arkadaşlar burada? Yani n-1, n-2, n-1, n-2 faktöriyel. O zaman n-1 çarpı n-2 faktöriyel parantezini alıyorum. Ne kaldı? N. Eksi ne kaldı burada? 1. Bu şekilde yapabiliriz. N-2 faktöriyel gitti arkadaşlar. Burada n kaldı sadece yukarıda. Aşağıda da n-1'in çarpımları n-1'in karesi olur arkadaşlar. Bu kadar basit olayımız. Arkadaşlar faktöriyel konumuz da bitmiştir. Diğer dersimizde artık permütasyonun konusuna gireceğiz. Şimdiye kadar yaptığımız şeyler permütasyona ısınma aşamasıydı arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.